70 yıllık hayatınızda gençlere nasıl mesajınız olur Avedis abi? Buyurun.
Tabii 70 seneyi bir anda izah etmek maharet ister. Bunun anahtarı şudur. Sana yapılmasını istemediğin her neyse sen de karşındakine yapma. Hayatta daima dürüstlüğü ilke edin. Çizgin düz, başın dik, bu şekilde yürü. Bunun için de evveliyatta hani alaylı da olabilirsin, mektepli de olabilirsin ama seçtiğin bu yolda çizgini düz, başın dik ve hani tabiri caizse adam gibi adam olmayı yeğle derim.
Peki gençler hayatta üç şey yapmasın desek nelerdir onlar? Üç şeyi yapmasınlar hayatta.
Öncelikle büyüklerinin sözlerini dinlesinler. İkincisi, teknolojinin esiri olmasınlar. Onda iPhone var, bunda efendim Maserati var, şunda şu var, bunda para var. En büyük zenginlik sağlıktır. Dolayısıyla hani bizim büyüklerimizden aldığımız feyiz şuydu. Gençliğinde taş taşı, ihtiyarlığında ye aşı. Bunlar hep atasözleri. Hani bir de tabiri caizse halk dilinde hani böyle bir tabir vardır. Yumurta hikayesi, tavuk kaz misali, hiçbir tarafımızı yırtmayalım. Onun için benim gençlere söyleyeceğim, büyüklerini dinlesinler, doğruluktan şaşmasınlar.
İki, üçüncü Avedis abi.
Üçüncüsünü söyleyeyim, kredi kartları ateştir. Kredi kartıyla ile yaşamını sakın ola ki idame ettirme. Ondan sonra çıkmaz olan bir yola girersin. Kredi kartının o sihirli büyüsü sana kısa bir süre saltanat verir. Ondan sonra da hayatı sana zindan eder.
Bu balıkçılık konusunda Avedis Reis'im 55 yılı doldurduk sanırım. Bir de bu balık sevdanı biraz anlat, bitirelim.
Ya balık sevdamız, bu sene güzel balıklar tuttuk ama kimseye söylemedik. Niye söylemedik? Çünkü zaten bulunduğumuz mera ufak bir mera. Orada Bir bakıyorsunuz sabahın kör saatinde 8 tane 10 tane tekne. Ya kardeşim olmaz. Hani hayat paylaştıkça güzeldir ama bir de ustaya bir saygı vardır. Dolayısıyla ben hani her tuttuğumu da bir iki böyle bir afişe ettim. Hani gençlere örnek olsun şu bu falan ama baktım ki zaten dağıtıyorum ben.
Dağıtıyorsun zaten.
Bir kere sattım balık. Onu da üzüm zamanıydı. Çünkü artık evden de ve dostlar da yani yeter abi getirme bize veya evden baba getirme artık diye laflar oldu. Adada sattım. Bir arkadaşıma verdim, sattım. Onunla da kampa üzüm yolladım. Afiyet şeker olsun.
Abi inşallah güzel bir hayat belgeselini yapacağız en kısa zamanda.
İnşallah. İnşallah yapacağız.
O senin projelerin içinde var.
Var, var, var.
Ben de hazırım Murat kardeşimle
Van tabii hayatımın bir, bu yapacağım bir, yani asıl şey projem.
proje.
Van biliyorsunuz baba tarafı Vanlıyım, ana tarafı Trabzon Pontusluyum.
Hmm.
Dolayısıyla da biraz tamam hem Ermeniyim hem Pontus Rumuyum.
Belgesele çok renk katar, zenginlik katar.
Tabii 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 bu aynen aynen aynen.
Bu senaryoya gerek yok, senaryo hazır.
Bu ülkenin olmazsa senaryo benim hayatım. Onu tabii ki döküman olarak tutacağız, yapacağız, planlı projeli yapacağız. Ama bu tamamen spontanedir. Çünkü hayat, siz kendiniz kendi hayatınızı oynuyorsunuz. Bunun için büyük senaryo, büyük şeylere lüzum yok. Yazmalara, çizmelere lüzum yok. O anda zaten ailenizi temsil ediyorsunuz.
Bir ömür 70 yıl değil mi abi Samet?
Tabii bir ömür 70 yıl ama ailenin dramları var.
70 yıl tecrübeniz var.
Ben ailemin 1760'a kadar indim. Trabzon'da 1760'a kadar indim.
Araştırdınız yani.
Tabii tabii tabii. Anlatacağım çok şeyler var. Yer yerinden oynar. Ama yani inşallah inşallah.
Artı bir de kitap da yapabiliriz abi sen nasıl istersen. Hem kitap hem belgesel.
Her şey ama bir tabii belgesel olarak yapılmasında fayda var.
Aklında olsun.
En azından geldi hani geldim, gördüm, gidiyorum ama ot gibi değil.
Evet, hayatın kuralı o, değiştiremezsin sen.
Daima daima tabii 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 tabii. Yani her zaman dürüstlüğü ve dik durmayı ilke edindim. Hayatta nokta oldum ama asla virgül olmadım.
Umarım bundan sonraki hayatında sağlık, mutluluk seni hep kucaklasın.
İnşallah. İnşallah bizi izlemeye devam edin.
Ben de 30 senedir seni bir fil tanıyorum çarşıda.
Evet.
Çok mütevazısın. Az şeyler söyledin.
Az.
İnşallah belgeselde, kitapta bütün detayları anlatırsın.
Tabii.
Sevgiler, saygılar.
Sağ ol.
Kendine iyi bak abi sen.
Sağ ol. Sağ ol.
Hürmetler.
Sağ ol.